Aa, harika. Ona da bir merhaba demiş oluruz. Şimdi en sevdiğimiz mekanlardan birindeyiz. Ankara Doğuş Oto Porsche Center'dayız. Burada ülkemize giren ve satılan son G T üç R S'i görmekteyiz. Üstelik Weissach paketli. Yani olabilecek en track focused Porsche'lerden bir tanesi kendisi. Gerçekten adrenalin ve steroid fışkırıyor her yerinden. Görüyorsunuz bütün karbon fiber unsurları. Bunlarda olması gerektiği gibi kabartmalı logo yok, metal logo yok. Yapıştırma. Çamurluklardan nasıl ağırlık tasarrufu yapıldığını görüyorsunuz. Burada frenlerin nasıl havalandığını görüyorsunuz. Ortadan kilitli bu karbon seramik frenlerin dışında korumasını yapan titanyum alaşımlı jantları görüyorsunuz. Yandaki kanatçıkları görüyorsunuz. Yine karbon fiber aynalar, tavan, burada müthiş kanallar. Burada burası hava girişi, motoru soğutmada katkıda bulunması için. Gene arka tampon ve arka çamurluklarda da hafifletmeleri ve hava kanalcıklarını görüyoruz. Arkadaki muazzam difüzörü ve ekstra ekstra geniş egzoz çıkışlarını görüyoruz. Ve D R S özelliği olan inanılmaz arka spoiler'ı görüyoruz. Burada Weissach paket olduğunu da ayan beyan ortaya koyuyor zaten. Yine arka logonun sticker şeklinde olduğunu görüyoruz. Önemli olan ağırlık tasarrufu. Şimdi kapıyı açıyoruz. Geleneksel Ferdinand Porsche'nin müthiş çizgisiyle gelen tavanın altında böyle bir güzellik var. Bir yarım roll cage var içeride. Koltuklar karbon fiber iskeletli, ultra hafif yarış koltukları. Direksiyon tamamen G T üç R S'e özel. Bütün araç hakkındaki ayarların yapılabileceği sürüş modlarının, bütün çekiş kontrol sisteminin hepsinin ayarlanabileceği rotatif kumandalar burada bulunuyor.
Bakınız, olması gerektiği gibi devir saati analog. Direksiyonun etrafı alkantara nubuk kaplı. Performanslı sürüşlerde kaymanın minimize edilmesi için kayma ihtimalinin. Ve burada P D K şanzıman görüyoruz. Çoğu entüsiyast aslında manuel tercih ediyor ama tabi performanslı sürüşlerde bu arkadaş çift kavramanın etkisiyle çok daha iyi değerlere imza atmaya katkıda bulunuyor. Krono'yu görüyoruz. İçerisi de harika. Gergin bir sürüş makinesi. Kapı door card'ların iç kısmını da gösterelim. Burada da gene karbon fiber kullanımı görüyoruz. Kapı kolundan bile feragat edilmiş. Burada böyle açıyorsunuz. Buradaki kurdele gibi şeyi tutacağı çekiyorsunuz ve böyle açılıyor. Neyse ki elektrikli cam falan koymuşlar. Hiç değilse klima vesaire koymuşlar. Onlardan feragat edilmemiş. beş yüz beygirlik bir canavarla baş başayız. Bunu al. Nürburgring'de, Monza'da veya İstanbul Park'ta istediğin güzel piste çık. Muhteşem keyifli tur zamanlarına imza at. Harika. Böylelikle ülkemizdeki son G T üç R S'in hikayesinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni yeni hikayelerde görüşmek dileğiyle. Son olarak bir de Cold Start'la sesini duyalım değil mi bu güzelliğin, bu canavarın? Harikasın ya. Harikasın. Analog bırakmaları çok iyi oldu onun. Okey. Bu arada bırakın Türkiye'yi, dünyada aynı showroom içerisinde hem dokuz yüz on bir G T üç R S hem de yedi yüz on sekiz G T dört R S, her ikisi de weissach paketli, denk getirmek gerçekten kolay bir şey olmasa gerek. O da Ankara Doğuş Oto Porsche Center'da bize nasip oldu. Bu da nefis. Daha evvelden görüntülediğimiz için burada kesiyorum.